Merhaba arkadaşlar. Bugün Konya Akşehir'deyiz. Hala arkadaşlar şey soranlar oluyor. Abi burası neresi acil söyle diye. Arkadaşlar videonun başında söylüyorum. Ayrıca mesela buraya yakın bir yerdeyseniz, ben işte Konya'nın şurasındayım, Konya Akşehir'deyim, abi tam yerini nokta olarak verir misin deseniz ona göre cevap veririm. Normalde il olarak genelde soruyor millet. E zaten videonun başında söylüyorum. E bugün e, bir parça almaya geldim aslında ama güzel malzemeler gelince yine bir çekelim dedik. Hep hazır, hazırlıksız denk geliyoruz. Dayıoğlu'yla beraber geldik. Şimdi bu ne bu? L E D avize.
L <laughs> E D avize.
Bu kıvrıklı niye böyle bunun?
Özellik yani süs yapmışlar.
Allah Allah. Bir al. Bir tane de şimdi yirmi watt diyor L E D.
Bu şekilde.
E, on iki voltla çalışıyormuş.
on iki var.
Bunu da şuradan şimdi keseriz. E, şurada bir sürü akü var. Onda iyi kötü elektrik olanlar vardır. Yanıyor mu yanmıyor mu ona bakacağız. Ona göre alırız onu da. Şurada arkadaşlar bir, iki, iki tane bisiklet var değil mi? Hatta bak şu sapasağlam ha. Aynen. Çalışır vaziyette. Hatta alttaki de sapasağlam. Sadece koltuk kılıfı falan filan olacak. Hatta dış lastik lazımsa, jant lazımsa o bile alınabilir. Şurada yine bir asenkron motor var. Bu artık süt sağma makinesinin ne olduğunu bilemedik. Bakın tost makineleri falan. Bunların rezistansları, termostatları çoğu çalışıyor oluyor. Ee, düşürüp kırmış oluyorlar plastiğini, atıyorlar. Yani böyle yerden alıp e, evdekileri kolay kolay tamir edebilirsiniz. Var mı orada bakacak bir şey? Ha, fırın.
Eski kale fırınlardan var.
Bak bunun rezistansı on numaraymış ha.
Oo. Sağlam.
Bunun rezistansından işte şey yapılabilir. Ben dedim ya bir fırın yapacağım mini. O, o da olabilir.
Aynen bak.
Hatta lahmacun fırınla yapılabilir. Tam böyle kıvrıklı falan gayet iyiymiş. Beko'nun bir de. Rezistansını sökebilirsek alabiliriz onu. Bu kumtelin şeyi patlamış. Şunlar ne böyle? Presten mi çıkmış bunlar bir bak.
Aa.
Ha kapak gibi bir şey bu. Ha kesilmiş bak.
Dikkat et.
Keskindir o. Bura metal yığını biraz. Sizi elektronik bölümüne doğru götürelim.
Dolabı göster Ahmet, dolabı.
Ha. Arkadaşlar şu dik duran gri boş buzdolabı. Şöyle etrafını bir döndük. Dışı falan tertemiz duruyor. Şöyle yandan önce bir göstereyim size. Yani bunun neyi olabilir ki de gelmiş buralara. Burada başka dolaplar da var ama sadece şuralardan bura getirirken çizilmiş. Şimdi bir de size içini göstereyim. Bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle önce dışında göstereyim. Elektronik. Şöyle. Abi ne yapıyorsun? Uğrayacağım yanına.
Bakın arkadaşlar. Raflar maflar yani tertemiz duruyor arkadaşlar. Tüm set burada. Yani ben üzüldüm bunun buraya düştüğüne. Şunu alalım, bir alt şeye bakalım bir de. Bakın bazı raf şeyler de burada var sanırım. Şuna bir bakın ya. Sadece derin dondurucu, bak şu kapakta bir çatlak var. Kocaman şey. Gayet iyi. Yani bunu niye atmışlar buraya? İnanın böyle var ya, ihtiyacı olsa bunu güzel bir elden geçirilse on numara çalışır diye düşünüyorum. Motoru bozuk olsa her yer motor arkadaşlar burada. Bakın her yer motor, çalışan motorlar. E, gazını bastırırsın. Elektronik aksamına da bakarsın. Daha olmadı normal düz bir termostat diğer dolaplardan ona aktar. Düz bir şekilde çalışsın. Ekran çalışmasın ama analog olarak çalışsın. Arkadaşlar geçenki geldiğimizde bir e, elektrikli bisiklet belirlemiştik ya. E, bunu almaya karar verdim ben. Üç tekerlekli yapmayı düşünüyorum. Şu an aklımda o. Şu arka tekerle de beraber alayım diyorum. E, iki tane beyin buldum arkadaşlar burada. Ayrıyetten. Geçenki şu taraftaki beyinler mi bilmiyorum. Oraya gidip bakmadım. Bakın altmış voltluk. Bir de burada ee, yetmiş iki voltluk var arkadaşlar beyinler. Bunları satabilirim. Bunu da işte e, ön sistemini falan kullanıp üç tekerlekli bir elektrikli bisiklet yapmayı düşünüyorum. Bakın neredeydi? Ee, evet bakın. Şurada bir ön arka. Yine bir elektrikli bisiklet tekeri. Arkadaşlar lastikler şiş. Sapasağlam hala. Bak bu da daş gibi şiş. Yani böyle bir şey yok. Dış lastiği bile bir sürü para bunların. Yani yedek lastik olarak alınabilir. Ben artık var ya arka teker falan almaktan bıktım. Ben de herhalde bu şunu da götürsem üç tane dört tane olacak. Ee, rüzgar gülüne de yetiyor bana fazlasıyla. Yani yakın yerde olanlar varsa gelsin alsın buradan. Ee, boşa gitmesin bunlar. Jeneratör falan yapımında da kullanabilirsiniz. Şuradaki bilgisayarlardan arkadaşlar iki üç tane bilgisayar var. Bakın hatta dört beş tane falan. Bunların içinden bir tane e, bir gigabaytlık e, ekran kartı çıkarttım. Bir tane yüz altmışlık hard disk aldım. Şunda da yüz altmışlık vardı. Gerek duymadım, kalsın dedim o. Şöyle şu neymiş? Şurada bir şey var. Bakın yetmiş iki volt üç amper elektrikli bisiklet şarj aleti arkadaşlar. Kablosu falan kesilmiş. yetmiş iki voltluk hem de. Bunun e, içine yine bakılıp tamir yapılabilir. Yani içine zaten bir müdahale edilmemiş gibi görünüyor. Sadece kabloları kesmiş atmışlar. Osman, elektrikli bisiklet şarj aleti yetmiş iki volt. Alalım bunu da.
Kolay kolay bulunmuyor onlar.
He? Yani içi yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum. Şöyle üç yüz beş yüz gram bir şey. Anlatırken almaya karar veriyoruz. Bakın yani dayanamıyoruz yani. Bakın şeyi de göstereyim size.
Bağ bahçe işlerle de uğraşıyoruz. Ee, şu püskürtme şeyini aldım. Borusu var da borusuna gerek duymadım. Şu bile yetmiş seksen lira var. Şu sadece şu siyah bölüm. Ucunu falan hiç demiyorum. Hard disk burada. Hard disklerin içinden çıkanlar da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne var acaba diye, eskiden kalma bir şey var mı diye merak ediyorum. Şu Radeon X bin beş yüz elli arkadaşlar. İnternette baktım bir gigabayt olarak gözüküyor. Çalışır çalışmaz bilmiyorum. Eski tip kasalarda falan kullanılabilir. Yani onboard kullanmaktasa bunu almak daha iyi. Ee, bakalım başka neler var. Şuraya doğru bir bakalım. Burada da metal ve plastik aksam var genelde. Parçalanmış şekilde. Şurada bir tartı. Tartının ekranı falan her şeyleri duruyor. Şöyle. Şu neymiş acaba? Çok merak ettim. Kilometre şeyi gibi bir şey. Ne olduğunu bilemedim. Arkadaşlar bakın. Tam set. Ee, emniyet kemeri. Vallahi bana kalırsa sıfır, hiç kullanma. Civata değmemiş. Geçen demiştim ya yorumlarda. Okuyanlar olmuştu. Son videoda var sanırım. Şeyden e, yurt içi kargoda kalanları bir ihaleyle bir firma alıyor. Ondan sonra getirip hurdaya veriyor. Buradaki abiler de çağırıyor birkaç firmayı. Civatasından da ne ararsan var dediler. Yani ben canlı canlı görmedim ama e, kimse de böyle ya bugün gelemem, yarın gelemem. Bunlar da kızıyor. Ne varsa kürüyorlar. İleride parçalamaya gidiyor. Ali abinin orada şey gördüm ben. Ee, hani bu torna makinalarının ucunda yontan bir elmas gibi değişik bir metal var ya. iki üç tane ondan var arkadaşlar. Onları bunlar pahalı bir şeydir diye akıllarına geliyor, ayırmışlar kenara. İçim gitti yani bak, o metali bile bulamayız yani. Motor buji anahtarı arkadaşlar. Şuraya bir tornavidayı sokup açmak için falan. Buji anahtarı lazım mı? Motor için kafa. Var mı? Ha şeyi mi açıyorsun? Ha kabloyu aç da bir bakalım ya, onu merak ettim ben. Sen bunu aç. Arkadaşlar o beyinler geçenki beyinlermiş arkadaşlar. Bakın burada değil.
Ahmet, Ahmet.
Heh.
Gaz, biber gazlarına bak. Bir bir poşet.
Bu emniyetten çıkmadır bunlar. Bak bir sürü biber gazı var orada. Daha hiç açılmadı muhtemelen onlar. Ses sistemi. Işıldak. Tam bahçelikmiş hacı.
Aynen.
Vallahi bak. Bu gene buralarda şurada dursun. Fazla ısı şeye mal vermesin. Belki bir gün gelir alırım ben onu. Açabilir mi?
Ee, malzeme olmayınca yanımızda.
Arabanın arkasına lokmaya kadar getirdim de. Duruma göre şey yapacağız artık. Sökemediğimiz bir şey olursa diye arabadan şey yapacağım. Araba biraz ileride.
Ucu da aç. Yanınızda böyle bir tane de kuzen falan getirirseniz acayip bir şey yarıyor bak. <laughs> Şeyi biraz daha sıyır. Akünün kutupları ayrıysa.
Yo yo şey bir tane dolu akü buldum.
Buldun mu?
Hmm.
Şeyine mi?
Kısa e, kısa devrettim.
Kabloyla mı kısa devre mi yaptın? İşte akıllı ince böyle kullanacağım bazen. Hemen. Şu yerdeki mi?
Yo yo şu yukarıda mavi var ya. Şu.
Hadi yavrum yansın bakayım.
Şu altı.
Hadi bizim.
Yok şeyde kısa devre var şimdi.
Bir çıtırtı geldi zaten de.
Aynen.
Hadi bak bakayım.
Yok, içinde bir kısa devre var bunun.
Ha, su mu gitti acaba la?
Muhtemelen.
Şeyi falan güzelmiş ama ha. Mercekleri falan.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Öyle canım.
Bunu at buraya. Burada dursun burada bir yerde. Şansımıza küselim. Şu L E D'i denedin mi?
Bu e, muhtemelen bu otuz altı voltla falan çalışıyor. Bunun özel kendi şeyleri var.
Ha.
Düşürücüler var. on iki voltla çalışmıyor.
Burada vardır o da.
Vardı illaki de nereden bulacağız?
Kartlara bakın ya. Şu altın çıkaran arkadaşlar var mı? Takip edenlerden. Ne ararsan var. T D A neymiş o? T D A seksen üç altmış bir. Abi neler neler ya. Ha şurada bir soketli entegre var. Dur bakayım o neymiş. F R on yedi T H Tayvan. Benim işime yarayacak bir entegre gibi gözükmüyor. İlk defa duyuyorum ismini. Vallahi şuradaki şeye bakın ya. Diyot mu ne bu? Ee, neymiş bu? M D on sekiz sıfır üç. Muhtemelen diyot S T'nin ürünü. Vallahi çok da iri bir şey bu, pahalı bir şeydir. Şurayı tornavida gibi bir şeyle, bıçak gibi bir şeyle burada açıp da sökebilirsem ayaklarını koparıp alayım ben bunu ya. Bu lazım olabilir. Daha bir sürü var da hangi birini alacağız? Arkadaşlar geçenlerde arkadaşım biri e, bu güneş enerji panelini aldığımızda e, içindeki asıl pilleri kaçırmışsın, onları niye almadın demişti. Ben gidersem bir daha bakayım dedim. Önce elektrik şeylerini başka bir aküden buna elektrik vermeye çalıştık. L E D'lerinde sorun var gibi. L E D'lerde çalışma yok. Şu devresini alacağız. Şunun da üzerinde B M S var ama B M S bozuk olabilir diye. Çünkü B M S üzerinden bir şey yaptık. Elektrik verdik, olmadı. B M S bozuk olabilir diye onu söktük. Ee, şimdi Osman'ın da söküyor. Osman şu şeyi ucuna bir sürttürsene be. Kırmızı kabloyu. Hah, ben de yaklaşan şöyle bekle. Sürttür.
Evet bakın arkadaşlar çıtıtı çıkıyor. O arkadaşa teşekkür ederim. Güzel e, bir akü bulmuş olduk. Lityum iyon pillerden bu da. Ha, yaklaşma sensörünü falan da şey yaptık. Gece lambası gibi. Aslında bunun ledleri falan da sapasağlam gözüküyor. Patlak var mı? Hiç gözükmüyor hacı ya.
Hiç görünmüyor ya. Evet.
Değil mi? Üstünden sökülüp alınsa tek tek farklı farklı kullanılabilir aslında da.
İşte sökmesi bunların biraz problem oluyor. Çok işte yok.
Kalsın o da kalsın ya.
Kalsın.
Onu da almayalım. <laughs> Bunu da almış olduk. Bunu bir e, poşete koyun ben. <laughs> Kıvılcım attırır bu şeyin içinde. Bir yere değerse. R V yirmi yok değil mi?
Göremedim ben ya.
Bak bunun altında vardır da. Şöyle bir al aşağı it bakayım yapabiliyor musun? Aha şu ne? Şu. Bakayım bir. Çevir öbür yanını bir. Yok Karel'in herhalde o ya. Değil. Ne var şu üstündeki neymiş? Entegrenin üstünü okuyabiliyor musun? T D A diyor değil mi?
T D A.
Tamam. İşte diğer tarafını çevir bakayım bir. Abi yeni versiyon bir şey herhalde lan. Bu olabilir bak bu.
Var var.
Aynen. Şeyler R V yirminin bir benzeri.
R V yirmi bu ya.
Kullanılabilir belki. Alacaksan şey yap.
Yok benim var ya. Onu kullanamadım da.
Şurada bir tane daha var. Hacı. Bak şu ara var ya. Şurada bir şey daha gözüküyor daha daha. Daha. Ha, aynen o. R V yirmi bir baksana bana. Değil o, farklı. Yani bunların bazıları da arkadaşlar yazılımlı pik entegre yoksa çoğu e, R V yirmi gibi çalıştırılabilir. Sadece bir ayrıntısını araştırıp nasıl bağlayacağınızı bulmanız gerekir. Kart dolu ya kablolarla beraber. Elektrik bisiklet yaparsam buradan kabloları buradan alacağım. Hazır ne güzel uçlarını lehimle makaronla kullan. Altlarda vardı. Neyse kalsın bakalım gel. Gelmişken yine bu kitap bölümüne de bakalım dedik arkadaşlar. Aralardan bulduğum kitaplara bakın. İbrahim Saracoğlu'nun Bitkisel Sağlık Rehberi. İskender Pala'dan Efsane bir Barbaros romanı diyor. Benim çocuklar okur bunu. Şu sağlık şeyinde biz okuruz. Bulabilirsem böyle roman ve böyle işe yarar tarzda kitaplardan alayım diyorum. Bilgisayarlı muhasebe, bordro uygulaması falan filan böyle değişik. Acayip konularda da şeyler var. Kitaplar. Şurada bir kitap var. Ne diyor bunda? Bir saniye. Tam eski şeyli ama. Panik. Philip Rock diye bir şey yazmış bunu. Ama kitap biraz perişan olmuş. Bunu almayacağım. K P S S kitapları bile de var arkadaşlar. O kadar çok malzeme var. Sıfır malzemeler de var. Hiç kullanılmamış.
Fen bilimleri. Föy dosyalar falan. Bakın arkadaşlar şuna bak. Din kültürü ve ahlak bilgisi arkadaşlar. altıncı sınıf. Hiç kullanılmamış paketiyle. Bilfen'in şurada bir, bir şeyi var. Neymiş bakalım. Protest Fen Bilimleri Soru Bankası diyor. Yani birçok öğrenci bunları bulup alıp ders çalışamıyor. Pahalı oldu artık her şey. Ama buralara hiç kullanılmadan atılmış. Arkadaşlar üç ay kullanılmış deri makinesi.
Deri soyma makinesi.
Deri soyma makinesiymiş bu. Bunu alan kişi üç ay falan kullanmış. Sonra adam Avrupa'ya gitmiş, kalmış. Bunu da hurdaya satmışlar. Tam tekmil çalışır vaziyette. Ben bunu da çekeyim koyayım dedim. Ee, hani böyle bu tarz işlerle uğraşan tanıdığı olanlar falan varsa yani yüz elli bin, yüz altmış bin gibi uygun rakamlara bırakacaklar bunu. Kilo bazında şey yapıyorum diyor yani. Hesap yapıyorum diyor. Bir ton gelse falan dedi. Yani hiç makine çalış şeymiş, e, şöyle özellikler var. Böyle o işlere hiç girmiyor. Bu deli paradır bu makineler. Yani bu işlerle uğraşanlar için bedava bile olur bu. Eğer böyle isteyeniniz varsa arkadaşlar bana ulaşsınlar. Ben buradaki arkadaşlarla iletişime geç-, geçtiririm. Bir şekilde e, güzel bir makinenin sahibi olursunuz. Biz şöylece arkadaşlar bunu aldık. otuz yedi otuz sekiz kilo civarında bir şey geldi tüm malzemeler arkadaşlar. Ee, iki tane beyin, arada e, adaptör, ekran kartı, hard disk falan filan, kitaplar falan filan hepsi beraber. Hatta kitapları şeye bile saymadık. Ee, yedi yüz liraya yakın, yedi yüze yakın bir fiyat söyledi. Ee, düz altı yüze yaptık. altı yüz liraya aldım arkadaşlar. Şunların da piyasası zaten internette baktım iki bin lira civarında bu beyinler arkadaşlar. Yani yedi yüz elli sekiz yüz bin liralara okuturuz bunları isteyenlere. Ee, bizim şeyimizi karşılar. İşimizi görür. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.